Efendim, Denizli İl Başkanı Gülsen Tok ile beraberiz. Sayın Başkanım, kongre devam ediyor. Görüşleriniz nelerdir? Salonla alakalı, ambiyansla alakalı geldiğiniz dakikadan bu saate kadar neler gördünüz, neler yaşadınız? Biraz duygularınızı, düşüncelerinizi alalım.
Elbette. Öncelikle bu şansı bana tanıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Denizli İl Başkanı Gülsen Tok. Parti, Yerli ve Milli Parti kurulduğundan bu yana partinin içerisinde il başkanı olarak görev yapıyorum. Biz bugünü 2 yıldır bekliyoruz.
Evet.
Bizim bugün bayramımız ve çok güzel bir kurultay yaptık. Bundan sonra da Allah'ın izniyle iktidara yürüyeceğiz. Biz iktidara talip bir partiyiz. İl başkanları olarak katıldığımız bir kurultay. Çok mutluyuz.
Efendim, Denizli'yi soralım biraz. Denizli'de iller, ilçeler kuruldu mu? Denizli'de Yerli Milli Parti gezerken, sahadayken vatandaştan nasıl bir izlenim oluyor? Size vatandaş ne anlatıyor? Teşkilatlar kuruldu mu? İkinci sorum da bu olsun.
Şimdi Denizli'de 7 ilçemi kurdum. İl kongremi yaptım. 19 ilçem var Denizli'de. 12 tane ilçem var daha kuracak olduğum. Şimdi Denizli siyasi anlamda ön sıralarda yer alan bir şehir. Vatandaş artık yenilik istiyor. Yeni partiler, yeni yüzler, yeni umutlar. Onun için biz Yerli ve Milli Parti olarak yola çıktık. Halkın, kadınların, öğrencilerin, herkesin yanındayız. Atatürk ilkelerini şiar edinmiş bir partiyiz. Atatürk ilkeleri doğrultusunda partimizle iktidara yürüyeceğiz. Başaracağımıza da inanıyorum.
Başkanım, başarılar diliyoruz. Biz de Denizli'ye, Ege'ye selamlarımızı gönderiyoruz. Kolaylıklar, başarılar, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Buyurun gelin, buradan sizi davet etmiş olayım.